Gençlere kolaylıklar diliyorum. Bir sıralama mevzusuyla yine beraberiz. Bu seferki konumuz ne? Tuzlu gıdaların vücuttaki etkisi. Yani çok fazla tuz tüketmemek gerekiyor. Özellikle yaş ilerideyse dipnot olarak bunu da geçiyorum. Peki başlayalım sıralama mevzumuza. Önce tuzlu gıdaların tüketiminin artışına bağlı olarak kandaki tuz oranının artması. Yani olay aslında şöyle cereyan ediyor. Şurasının kan damarı olduğunu varsayarsak, burada kanda tuzlu gıdaları yediniz, yani cipsi götürdünüz, işte leblebileri götürdünüz tuzlu tuzlu. Ne oldu? Kan basıncında biraz sonra artma olacak. Ama bunun bir serüveni var. Önce ozmotik basınç ne yapacak? Bir artacak. Bakın öncelikle ozmotik basınç artacak. Bakın önce kandaki tuz oranı arttı. Sonra ozmotik basıncın artmasına sebep oldu. Peki bu durum neye neden olur? Bu durum şuna neden olur. Kanın dışarıdan su çekmesine sebep olur. Dolayısıyla bir süre sonra içeriye giren su damarın içinden dışarıya çıkmak isteyecektir ve basınç yapacaktır. Yani kanın başlangıçta hacmi artıyor. Sonra da basıncı artıyor. Bakın kan basıncının artması da burada önemli bir unsur. Peki devam edelim. Kan basıncı arttıktan sonra üç nolu serüvenimiz. Ne olacak burada? Kan basıncının artmasına bağlı olarak şöyle anlatalım. Kan basıncı artmasına bağlı olarak da doku sıvısı artışı gündeme gelecek. Yani kandaki sıvılar kan basıncıyla damarın dışına nüfuz edecek. Bu da bir süre sonra ödem denen duruma neden olacak. Dolayısıyla tuzlu gıdaları çok fazla tüketmek iyi değil gençler. Görüşmek üzere.